Bu yıl içerisinde e, Avrupa Birliği PRIMA programı tarafından desteklenen ve ülkemizi e, Türkiye Su Enstitüsü'nün temsil ettiği, partner olarak yer aldığı projenin Konya Pilot Saha Çalışmasını Türkiye Su Enstitüsü ile birlikte Konya'da çalıştık. Burada bir çiftçimizin tarlasında gerçek tarla koşullarında e, pancar ve mısır yetiştirdik ve çiftçimizin tarlasının yarısını kuyu suyuyla, yarısını da arıtılmış atık suyla, yani mor şebeke dediğimiz ileri kademede arıtılmış suyla suladık. Ve burada e, ürün verimlerini karşılaştırdık. Hem mısırda hem pancarda ürün verimlerini karşılaştırdık. E, bununla, bununla ilişkili olarak da geçtiğimiz hafta çiftçilerimizin de katıldığı e, proje sonuçlarının ilk dönem e, sonuçlarının paylaşıldığı bir toplantı organize ettik. Bu, bu noktada şunu yapmaya çalışıyoruz biz. Ee, Konya gibi e, tarımsal sulama ihtiyacının çok yüksek olduğu bir ilimizde ve e, tarımsal sulamanın en yoğun ihtiyaç duyduğu işte Temmuz-Ağustos aylarında yağışın en az olduğu Konya Kapalı Havzası'nda alternatif bir su kaynağı nasıl üretilebilir? Bunlar kullan hangi bitkilerde kullanılabilir ve kullandığımız bitkilerdeki verim unsurları nelerdir ve bunların oluşturabileceği çevresel riskler neler olabilir? Bununla ilgili biz e, uygulama düzeyinde, gerçek ölçekte, saha şartlarında çalışmalar yürütüyoruz. Tabii bu çalışmaları yürütürken hem şu an TÜBİTAK destekli yürüttüğümüz, başladığımız projemizde, hem Türkiye Su Enstitüsü ile ilgili yürüttüğümüz projemizde çiftçilerle birlikte çalışıyoruz. E, Ziraat Fakültesinden değerli hocalarımızla çalışıyoruz, sulamacı hocalarımızla çalışıyoruz, çevre mühendisliği disiplininden hocalarımızla çalışıyoruz ve suyun içerisinde bulunabilecek E, mikro kirleticileri, farmasötikleri, antibiyotikleri çok hassas düzeylerde analiz edip e, bunların kalıntılarına, bitkide, toprakta ve sudaki kalıntılarına tespit edip olabilecek muhtemel risklerini değerlendiriyoruz. E, saha çalışmamızda mısırla ilgili olarak e, arıtılmış atık suyla suladığımız mısırda yüzde yedi kadar daha yüksek bir verim elde ettik kuyu suyuna göre. Pancarda ise verim oranımız biraz daha düştü. Tabii buradaki E, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Arıtılmış atık su bir gübre değeri de vardır. Arıtılmış atık suyun içinde azot ve fosfor da olduğu için Devamlı azot ve fosforla bitkinin gelişim dönemleri haricinde de verdiğimiz zaman e, olumsuz etkileri de olabilir. Aslında pancarda da bir, bir miktar biz e, yaprak büyümesi gözledik ama e, bitkinin e, yumrusundaki büyümenin daha nispeten küçük olduğunu gördük. Dolayısıyla bir miktar verim kaybı oldu. Dolayısıyla bu tür bilimsel çalışmaların e, değeri şurada. Hangi ürün, hangi e, nitelikte arıtılmış suyla sulanmalı ve hangi dönemlerde bu su kullanılmalı? Azot fosfor ihtiyacı olduğu dönemlerin bitkilerin belirlenmesi önemli ve diğer olabilecek muhtemel mikrokirleticilerin etkileri neler olabilir? Bunların e, detaylı olarak üniversitelerimiz tarafından, araştırma enstitülerimiz tarafından araştırılması ve bakanlıklarımızın ve il e, büyükşehir belediyelerimizin destekleriyle, saha çalışmalarıyla uygulamaya geçirilmesi gerekiyor.
Evet, Konya Ovası bildiğimiz gibi yaklaşık iki milyon hektarlık bir tarım arazisine sahip. Fakat biz bunun ancak yüzde yirmi beş otuzunu sulayabiliyoruz. Bölgenin yağış seviyesi de çok düşük olduğu için bölgeye getirilebilecek ekstra her e, su çok önemli. Bu açıdan özellikle Konya ili de giderek e, şehir kalabalıklaşmakta ve atık sularda önemli bir miktar tutmaktadır. E, bu yüzden bu atık suların da belli bir işlemden geçirilip tarımda kullanımı e, sulanan alan miktarının artışına neden olacak ve tarımsal üretime de katkı yapacaktır. Biz de bu amaçla e, bir Avrupa Birliği e, projesinin Türkiye ayağını Su Enstitüsü ile beraber e, Konya bölgesinde arıtılmış suların e, şeker pancarı ve mısır üretiminde nasıl bir etki yaptığını normal sulama suyuna göre e, araştırdık ve gerçekten çok olumlu sonuçlar elde ettik. Hem insan sağlığı yönünden hiçbir sıkıntı olmaması hem de verimlilik düzeyinin normal e, sulama sularından hiç farklı olmaması, hatta bir miktarda üstte olması e, bölgemiz açısından son derece sevindirici. İnşallah e, tüm büyük şehirlerimizde ciddi bir e, miktar oluşturan bu e, atık suların arıtılar, arıtmadan geçirilerek tarımsal amaçlı sulamada sağlıklı bir şekilde kullanılması, gıda güvenliğinin çok ön planda olduğu bu günlerde ülkemizin e, gıda üretimine, tarımsal üretimine önemli katkılar yapacaktır.